İkizler çifte nimettir. İkiz çocuk büyütmek hem büyüleyicidir hem de zorlayıcıdır. Onların birlikte büyüdüklerini görmek gerçekten eşsiz bir deneyim. Gerçek hayatta iki kafalı ikizlere dair bir iki vaka duymuş olabilirsiniz. Bunun nasıl mümkün olduğunu merak ediyor musunuz? O zaman merakınızı gidermeye hazır olun. Çünkü bugün var olduğuna inanamayacağınız en tuhaf ve sıra dışı yapışık ikizlere bir göz atacağız. Başlamadan önce daha şaşırtıcı içerikler için her gün bildirim almak isterseniz abone ol düğmesine bastığınızdan emin olun. Niv ve Nelly Kolestein. Asla ayrılmayacak olan başlarından birleşik ikizler doktorların öngördüğünün ötesinde yıllarca hayatta kaldı. Amsterdam'dan Niv ve Nelly Kolestein on sekiz yıllık ömürleri boyunca başlarının arkasından birleşik yaşadılar. Ancak kendi beyinleri ve bedenleri var. Kimliği belirlenmek istemeyen annelerine doğum sırasında bebeklerinin başından birleşik olduğu söylendi. Sağlık görevlileri kızların doğumdan kısa bir süre sonra öleceğinden emindiler. Hayatta kalırlarsa da hayatlarının on yılı geçmeyecek çileli bir hayatları olması bekleniyordu. Kraniopagus ikizleri olarak kızlar tıbbi bir fenomendir ve dünyadaki yapışık ikizlerin sadece yüzde iki altısını temsil etmektedir. Birbirlerini yalnızca aynadaki bir yansımadan görmelerine rağmen Niv ve Nelly güçlü bir bağ kurdular. Ancak ayrılma ameliyatının riskleri çok yüksek. Ne yazık ki ameliyat sırasında veya sonrasında ölüm ve beyin hasarı riski vardır. Jordan ve Anias McDonald. Bir zamanlar kafatasından bağlı, artık yapışık olmayan ikizlerin ebeveynleri, ikizlerden birinin ilerleme kaydettiğini, diğerinin mücadele ettiğini söylüyor. üç yaşındaki Jaden ve Anais McDonald iki yıl önce New York'taki Montefiore Tıp Merkezi'ndeki çocuk hastanesinde yirmi yedi saatlik bir ameliyatla ayrıldılar. Okumayı öğrenen, konuşan ve bir yürüteçle dolaşan Jaden için iyileşmek daha kolayken Anais tekerlekli sandalyeye mahkumdur ve egzama ve nöbetler dahil çok sayıda sağlık sorunu yaşamıştır. Ancak ebeveynler Kristen ve Nicole ikizleri ayırarak için doğru kararı verdiklerini söylediler. Aksi takdirde bağlı bırakılırsa kesinlikle öleceklerdi. Kraniopagus olarak bilinen kafatasından yapışık ikizler en az yaygın olan türdür ve tüm vakaların sadece yüzde ikisini oluşturur. Her iki ebeveyn de ana odaklandıklarını, çocuklarıyla geçirdikleri vaktin tadını çıkarmaya çalıştıklarını ve büyümelerini izlemeyi sevdiklerini söylüyor. Joy ve Joyce Maxino. Alnından yapışık ikizler operasyon sırasında ölme riskine rağmen ayrılma sürecini başlatmak için testlerden geçirildi. Filipinler'de yaşayan on yaşındaki Joy ve Joyce Maxino açısal frontal kısmi kraniopagus ile doğdu. Aileleri normal bir hayat sürmeleri için birini veya ikisini birden kaybetme riskini almaya hazır.
Yaşam değiştiren ameliyatı ödemek için yetmiş beş bin sterline ihtiyaçları olduğu söylendi. Ancak otuz yaşındaki baba Patrick Maxino ve anne Jomari'nin bu parayı kendi başlarına toplama şansı yoktu. Ebeveynleri doğumları sırasında yerel bir yardım kuruluşunun kızların tedavisi için ödeme yapmayı teklif ettiğini ancak sağlık görevlilerinin operasyonların onları öldürebileceğini söylediği iki bin on dört yılında yardım etmeyi bıraktıklarını söyledi. İkizler birbirlerine karşı büyük bir anlayış geliştirdiler. Ancak ara sıra kendi istedikleri faaliyetleri yapmak için kavga ederler. Kızlar bağımsızlıklarını aradıkları yaşa gelmiş olsa da ikiz olarak hala kırılmaz bir bağları var. Taylandlı yapışık ikiz kardeşler. Pek çok ikiz kardeş yakındır ve giysilerden en gizli sırlarına kadar her şeyi paylaşır. Ancak yedi yaşındaki Pin ve Pen tam anlamıyla birbirlerinden ayrılamazlar. Bellerinden birleşik ve aralarındaki iki bacağı paylaşan ikizler ellerinin üzerinde yürümek zorunda kalmıştır. Taylandlı yapışık ikizler kendi kafaları, gövdeleri ve kollarıyla doğmuşlardır ancak her birinin sadece bir uzvu vardır. Pin bir bacağın kontrolünü elinde tutuyor ve Pen diğerini kontrol ediyor ve çift yürümeyi, giymeyi, yemek yemeyi ve hatta üç tekerlekli bisiklete binmeyi öğrendi. Doktorlar kız kardeşlerinin ayrılma olasılığını gündeme getirdi. Ancak bağları o kadar güçlü ki her iki ikiz de sonsuza dek bir arada kalmak istediklerini söylüyor. Pin ve Pen el ve ayaklarıyla yengeç gibi dolaşma sanatında ustalaştı ve hatta yardım almadan iki kat merdiven bile çıkabilirler. Fiziksel olarak birbirine bağlı olmalarına rağmen Pin ve Pen'in kişilikleri aynı olmaktan çok uzak. İkizler doktorların bunu bir olasılık olarak öne sürmelerine rağmen hala ayrılmak istemediklerini iddia ediyorlar. Tatiana ve Krista Hogan. Tatiana ve Krista Hogan her gününü dolu dolu yaşıyor. Diğer Kanadalı çocuklar gibi okula devam ederken ailelerine büyük bir neşe ve mutluluk getiriyorlar. Tatiana ve Krista doğduklarında ebeveynleri Felcia ve Brendan'a çocukların o gün hayatta kalması beklenmediği için en kötüsüne hazır olmaları söylendi. Ama şimdi Britanya Kolumbiyası Vernon'da aileleriyle birlikte yaşayan ikizler beklentilere meydan okumaya ve sınıf arkadaşlarına benzer hayatlar yaşamaya devam ettiler. İkizler sadece birbirlerinin gözlerinden görmekle kalmaz, aynı zamanda duygularını da paylaşır ve biri gıdıklandığında diğeri bunu hisseder. Her biri kendi uzuvlarını kontrol ederken her iki ikiz de birbirlerinin bacaklarını ve kollarını kontrol edebilir. Kızlara fizik tedavilerinin bir parçası olarak yüzme dersleri de verilmektedir. İkizler epilepsi hastası ve şeker hastası. Aynı şeyleri hissedebilseler de farklı kişilikleri de var. Kızlar beyinleri birbirlerine bağlı olduğundan asla ayrılamayacak ve bağımsız hayatlar yaşayamayacaktır. Lupita ve Carmen Andrade.
on altı yaşındaki Lupita ve Carmen Andrade'nin doğduktan sonra yalnızca üç gün hayatta kalmaları bekleniyordu. Connecticut, New Milford'da yaşayan ikizler hayatlarının her bölümünü paylaşmayı öğrendiler. Ayrılık ameliyatı konuşulduğunda Lupita ve Carmen annelerine şöyle dedi: "Bizi neden ikiye bölmek istiyorsun?" Kızlar göğüs duvarları boyunca persivlerine kadar yapışıktır. Her birinin iki kolu var ancak yalnızca tek bir bacağı var. Sağ bacağı Carmen ve sol bacağı Lupita kontrol ediyor. Ancak yaşları ilerledikçe sağlık sorunları ortaya çıkıyor ve kızların geleceği tehlikeye girebilir. Lupita ve Carmen tüm yapışık ikizlerin yüzde onunu oluşturan omfalopagus ikizleridir. Yapışık ikizler de mesane ve uterus hala düzenli olarak işlev görür. Ancak bir kız organı veya her ikisini kontrol edebilir. Lupita ve Carmen gençken fizik tedavide yıllarca oturup bacaklarını nasıl kullanacaklarını öğrenmişlerdi. Shivanatah ve Shivram Sahu. Yapışık ikizler Shivanatah ve Shivram Sahu Hindistan'da doğduklarında oldukça heyecan uyandırdılar ve köylerinde bazı insanlar onlara ilahi bir varlık olarak görüp tapıyorlardı. Doktor belden bağlı doğan on iki yaşındaki çocukları ayırmanın mümkün olacağını söylese de ikili birlikte kalmaya kararlıydı. Orta Hindistan'da Raipur yakınlarındaki küçük bir köyde dünyaya gelen ikizler iki bin on dört yılında internette yaygın olarak paylaşıldıktan sonra uluslararası dikkat çekti. Aynı mideyi paylaşsalar da bağımsız akciğerlere, kalplere ve beyinlere sahip olduklarına inanılıyor. İki katlı evlerinin merdivenlerinden aşağı inebilir ve hatta komşu çocuklarla kriket ve diğer oyunlar oynamak için altı uzuvlarının üstünde koşabilirler. Tres Johnson. Nadir bir iki yüz durumuyla doğan bir çocuk on üçüncü yaş gününü kutlamak için her şeye meydan okudu. Amerika'nın Missouri eyaletindeki Bernie'den Tres Johnson doktorların doğduğunda ona sıfır hayatta kalma şansı vermesine rağmen dönüm noktasını işaret etti. Kraniofasiyal duplikasyonu vardır. Bu sayede yüzün bir kısmı veya tamamı kafasında kopyalanır. Tres'in hastalıktan kurtulan tek kişi olduğuna inanılıyor. Dünyada şimdiye kadar kaydedilmiş yalnızca otuz altı vaka var. Ebeveynler Brandy ve Joshua doktorlar şaşkına dönerken oğullarına yardım etmek için savaşırken çoğu kişi ölü doğar. Kranifosiyal duplikasyonda S H proteininin fazlalığı yüz özelliklerinin genişlemesine ve yüz yapılarının kopyalanmasına neden olur. Beynindeki baskıyı hafifletmek için yarığı kapatmak ve kafatasını yeniden şekillendirmek için çok sayıda operasyon geçirdi. Bir noktada annesinin kenevir yağı kullanarak semptomları yatıştırabildiği için günde dört yüzden fazla nöbet geçirdi. Arthur ve Heitor Rocha. beş yaşındaki yapışık ikizlerin ebeveynleri onu ölen erkek kardeşinden ayırmak için yapılan bir operasyondan sağ kurtulan oğullarının kararlılığına hayran kaldılar. İkizler Arthur ve Heitor Rocha, ebeveynleri Elian ve Delsin ile Brezilya'nın Bahia kentinde doğduklarında karınlarından birleşik doğdular ve bir mesane, bağırsaklar, karaciğer ve cinsel organları ortaktı. Heitor'un vücut ağırlığı Arthur'un omurgasına baskı yaparken iç organlarında sık sık ağrı ve baskıya neden olduğu için ikizlerin ayrılması gerekiyordu.
Yapışık ikizler genellikle ilk doğum günlerinden önce ayrılır. Ancak onlar çok zayıftı ve ameliyat sonrası yaralarını kapatacak kadar derileri yoktu. Ameliyattan sadece iki gün sonra Arthur zayıfladı. Ateşlendi ve kalp durması geçirdikten sonra öldü. Heather operasyondan kurtuldu ve güçlenerek yürümeyi öğrendi. Sağlık ekibi Arthur'un kaybına çok üzülürken Heather'ın ilerlemesinden memnun. Abby ve Isabel. İkiz kardeşler Abby ve Isabel Carlson'ın ilk gördüğünüzde muhtemelen onlarda olağan dışı bir şey görmezsiniz. Doğru, tamamen benziyorlar ancak bunun haricinde kız kardeşler tamamen normal on yaşındaki kızlar gibi görünüyor. Bu kız kardeşlerin hayatlarının başında neredeyse hayatlarını kaybettiklerini bilmiyor musunuz? Abby ve Isabel doğumda yapışık ikizlerdi. Isabel'in kalbi Abby'nin göğsündeydi ve neredeyse tüm organları ikisinin bedenleri arasında bükülmüştü. Sadece on dört yıl önce Mayo Kliniğinde doktorlar inanılmaz derecede zor bir ameliyat yapmak için eğitim alıyorlardı. Birbirlerine bağlı ikizleri ayırmaya hazırlanıyorlardı. on iki Mayıs iki bin altıda bu on yedi cerrah Abby ve Isabel'i başarılı bir şekilde ayırmak için on iki saatini harcadı. Sadece iki hafta sonra kızlar iki kişi olarak Kuzey Dakota'daki evlerine dönebildiler. Carlson ailesi iki çocuğunun da ayrı ayrı büyümesini izleyebilecek kadar şanslıydı.